Abidik gubidik, ÇA. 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 Vatandaşın kilosu kaça? Hadi Önal. Abidik gubidik, ÇA. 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 Vatandaşın kilosu kaça? Abidik gubidik, dediler. Vatandaşa nane koklatıp kendileri Medine hurması yediler. Topu bilerek taca attılar. Adalete zil takıp medyada oynattılar. Bir kişiye 9 ekmek, 9 kişiye bir ekmek. Oldu mu be mirim? Bu düzen, bizim düzen. Yersen. İtiraz yok. Protesto yasak. Yürümek, terör suçu. Az daha kızdırırsan kafamı, alırım aşağı paçanı. Sonra ters kelepçe doğru dama. Suçum? Bak hala konuşuyor, utamadan rezil, bir de suçunu soruyor. Ulan sen nasıl kaşığını masaya vurur, vurur da yemek parasının 3'e katlandığını söylersin. Masa bu masa. Hem de yemek masası. Kaşık ne? Çorba içme aracı. Sen kim oluyorsun da kaşığı silah olarak kullanıyorsun? Kaşığı masaya vurmak ha. Bana bak, sırça. Ya benim çizdiğim sınırlar içinde yaşarsın. Ya da işte kapı. Tutan mı var, defolup gidersin. Nasıl olsa sınırda içeri girmek için bekleyen milyonlar var. Abidik gubidik sert eser. Mülakat oldu keser. Rüzgar yandaştan yana. Kir ortada, yok şampuan. Peki, nerede bu kadar emekten sonra KPSS'den alınan puan? Puanlar yan yattı, alanlar mülakatta bıraktı. Hani seçim öncesi partili Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ne demişti? Kamuya işe alımları, görevin getirdiği zorunluluklar dışında mülakatı kaldırarak, gençlerimizin sınavlardaki başarı sıralamasına göre yapacağız, seçim bitti. Peki, sonuç? Ne dedi Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin? Biz mülakatları, mülakat gibi yapmaya karar verdik, ya işte böyle duyduk duymadık demeyin. Geçti çorbayı kaşıkla yeme zamanı. Su için, diyeceğim ama onun da 25 cc'si 5 lira. Bundan böyle sen ne söylersen söyle KPSS'de işler mecrasında yürüyecek, mülakatlar da mülakat gibi yapılacak. Anlaşıldı mı bastı bacak?
ABİDİK GUBİDİK ablakça. Kafa tutarsan koça. Seni de bindirirler. Üstü örtülü doça. Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, bütçe açığının sebebi emekliler, dedi. Vallahi kitabın orta yerinden konuştu. Yani şimdi bütçe açığının sebebi, kamudaki israf, dese, makam araçlarından dem vursa ağzına biber sürerler. Çapsız dış politika sonucu ülkemize doldurduğumuz Suriyeli göçmenler dese, adamın ensarlığı sorgulanır. Kur korumalı soygun dese kötek yer. Lüks şatafat, saray, saltanat, seçim harcamaları, gösterişli açılışlara gönderme yapsa devlet düşmanı ilan edilir. En az 3 ayrı yerden maaş alan devlet tosunlarını gösterse bürokrasi düşmanı ilan edilir. Milletin anasına küfreden yandaş müteahhitleri işaret etse anında kapı gösterilir. Peki ne yapsın muhterem? Sonuçta bir suçlu bulmak zorunda. ABİDİK GUBİDİK hesapça. Adalete güdümlü fırça. Haksızlık kol geziyor. Hukuk işler ahbapça. İslam'ın mukaddes kitabı Kur'an'ın Maide suresinin 8. ayeti ne diyor? İyi iman edenler! Allah için hakkı titizlikle ayakta tutan, adalet ile şahitlik eden kimseler olun. Bir topluma olan kininiz, sakın ha sizi adaletsizliğe itmesin. Adil olun. Allah'a karşı gelmekten sakınmaya daha yakındır. Allah'a karşı gelmekten sakının. Şüphesiz Allah, yaptıklarınızdan hakkıyla haberdardır. Yani ne demek istiyorsun? Bizi ne ile suçluyorsun? İmansızlıkla mı, yoksa adaletli davranmama ile mi? Benim kimseyi herhangi bir sıfatla suçladığım yok. Sadece durum tespiti yapıyorum. Dur ben bu tespitimi en iyisi bir İngiliz kısası ile pekiştireyim. Çok eski zamanlarda İngiltere'de bir gelenek varmış. Sıradan bir vatandaş öldüğünde kilisenin çanı bir kez çalar ve herkese bir kişinin öldüğü duyurulurmuş. Önemli bir kişi öldüğünde çan iki defa çalarmış, kralın bir yakını öldüğünde üç defa, kral öldüğü ise kilisenin çanı tam 4 defa çalarmış. Günün birinde kilisenin çanı 5 defa çalmış. Halk şaşkın, merak içinde koşmuşlar kiliseye, "Ey papaz efendi, kraldan daha önemli biri var mı ki ölünce çan 5 kez çalınsın?" Papaz, bugün, herkesin hak aramak için sığındığı mahkeme, bir vatandaşı haksız yere mahkum etti. Dolayısıyla adalet öldü, demiş.
Hadi Önal, 1 Kasım 2023, Bursa.
Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Bir Ankara gazetesinde çıktı bunlar. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla. Bir Ankara gazetesinde fotoğrafı yanında Amiral Williamson'un. 66 santimetre karede gülüyor. Ağzı kulaklarında Amerikan amirali. Amerika bütçemize 120 milyon lira hibe etti. 120 milyon lira Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala. Evet, vatan hainiyim. Siz vatanperverseniz, siz yurtseverseniz ben yurt hainiyim. Ben vatan hainiyim. Vatan çiftliklerinizse, kasalarınızın ve çek defterlerinizin içindekilerse vatan. Vatan şose boylarında gebermekse açlıktan. Vatan soğukta it gibi titremek ve sıtmadan kıvranmaksa yazın. Fabrikalarınızda al kanımızı içmekse vatan, vatan tırnaklarıysa ağalarınızın, vatan mızraklı ilmühalse, vatan polis copuysa, ödeneklerinizse, maaşlarınızsa vatan. Vatan Amerikan üsleri, Amerikan bombası, Amerikan donanması topuysa, vatan kurtulmamaksa kokmuş karanlığınızdan ben vatan hainiyim. Yazın. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala.
Rogg Nok Sanal Hafıza Bölümü Haber Servisi. E-posta ile gönderilen veya direkt web sitesine yayınlanması için gönderilen yazı, fotoğraf gibi tüm demokratik protesto, bilgi, haber, yorum ve sosyal siyasal içerikli paylaşımlar Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın Madde 25, Düşünce ve Kanaat Hürriyeti. Madde 26, Düşünceyi açıklama ve yayma hürriyeti kapsamında web sitemizde yapılmıştır. Kişisel veya kurumsal demokratik düşünce ve kanaatlerimiz engellenmesi ve veya şiddet baskı altına alınması, bu nedenle yazar olan biz hakkımızdaki veya kullanıcıların kullandıkları web sitesindeki yayınlanan haberler dolayısıyla olası her türlü antidemokratik yasal girişimi, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi kapsamında, her türlü yasal haklarımız saklı kalmak üzere, peşinen reddederiz.